Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü dolayısıyla Ankara'daki Orta Anadolu Yük Tevzi ve İşletme Müdürlüğü'nü ziyaret etti. Tesisi gezip işçilerle sohbet eden Bakan Bayraktar, ardından basın mensuplarına açıklamada bulundu. bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'nü kutlayan Bakan Bayraktar şu ifadeleri kullandı.
Değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Orta Anadolu Yük Tevzi Merkezi'nde Türkiye'nin elektrik şebekesinin kalbinin attığı önemli bir merkezdeyiz. Bugün malumunuz Emek ve Dayanışma Günü bir Mayıs. Burada bir taraftan bizim elektrikteki emekçi kardeşlerimizle onların Emek ve Dayanışma Günü'nü kutlarken bir taraftan da Türkiye'nin elektrik arzının en önemli unsurlarından bir tanesi olan iletim şebekesiyle alakalı işletme merkezinde arkadaşlarımızdan gerekli çalışmalarla alakalı bilgilerimizi aldık.
Avrupa'da yaşanan elektrik kesintileri hakkında konuşan Bakan Bayraktar, iletişim hatlarımızda ve dağıtım hatlarımızda hiçbir sorunumuz yok dedi.
Bugünlerde de tabii malum çok önemli bir hadise yaşandı Avrupa'da, kıta Avrupa'sında, İspanya ve Portekiz'de çok büyük çaplı elektrik kesintileri oldu. Kısmen Fransa'yı etkileyen bir elektrik kesintisi oldu. Konu da gündemde sıcak bir konu olduğu için bugün burada sizlerle olmak istedik. O konuyla alakalı da şunu ifade etmek isterim. Türkiye çok büyük bir iletim şebekesine sahip, çok büyük bir elektrikli kurulu güce bir sahip bir ülke. yüz on sekiz bin megawattlık bir kurulu gücümüz var. Yaklaşık yetmiş beş bin kilometrenin üzerinde iletim hatlarımız var. bir buçuk milyon kilometrenin üzerinde dağıtım şebekemiz var. Dolayısıyla çok büyük bir sistemi yönetiyoruz. Ama hamdolsun hem kurulu güç açısından hem de sistem işletmesi açısından işte trafolarımızla, iletim hatlarımızla, dağıtım hatlarımızla hiçbir sorunumuz yok. Biz şebekemizde gayet güçlü bir şekilde ayakta duruyor. Dolayısıyla bu hizmetlerimizi vatandaşlarımıza ifade ettiğim gibi kaliteli, kesintisiz bir şekilde vermeye devam edeceğiz.